Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car For Sale Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda kimse yok her zamanki gibi. Ee, önceki bölümü çekmiştim ama kayıt programında bir hata oluştu, o yüzden o bölümü yayınlayamadım. O bölümde sadece bu arabayı almıştık, bir de bu arabayı almıştık. Öyle birkaç araba satışı yapmıştık ve yolumuza devam etmiştik. Çok ilerleme yapmadım zaten. Bu bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arabayı satışa koyalım hemen, hız kaybetmeden. Neredeymiş web sitesi? Tofaş'ı koysak mı ya? Tofaş'ı koymak ya, bizim sürüş arabamız olsun. Kaliteli araba. Dükkanımızı açalım. Bunları temizlemiş miyiz? Bizimki de çalışmıyor ya. O kadar çalışan aldık. Hiçbir şey yaradı yok. Biraz gezelim, mahalleye gidelim. Açık arttırma varmış bugün saat üçte, unutmazsak ona da gideriz. Oradaki arabalar bayağı bir değerli oluyor. Bakalım. Ha. Ay. Benimkinin ikinci versiyonu bakalım. iki bin altı model Tofaş mı olur? Allah seni bildiği gibi yapsın. üç bine ver bana, git hadi. Hasbinallah. üç bin dört yüz. Bak son teklif yok sanmam. Böyle aferin. Sorunu var mı arabanın? Çekici gönder direkt direkt. Ne oldu lan, müşteri geldi. Yo. O zil neydi lan? Anlamadım. O Dodge Challenger'ım satılsın be. Araba ben bunu verdim. Müşteri gelmedi daha ya. Seni satalım hemen. Kirli gibisin biraz ama. Yok be, bu drift kiti yok bunda. Ucuza satılır bu. on bine satılsa iyidir. yüzde yüz kar yapsak yeter. Allah bereket versin. Daha ne istiyorsun? Ha, buraya koyduk. Tuvaletinizi alalım. Web sayfası. Hangisi şimdi? Bu. Evet. iki bin altı model, aynen öyle. Buna bir on beş bin yaz. Buna zaten beş bin maksimum teklif verecekler. Başka teklif vermeyecekler. Öyle hissediyorum. Müşteri de gelmiyor. Ofis açık ama anlamadım. Bugün bereketsiz bir gün galiba. Aha, müşteri geldi. Tofaş'a gelmiş ya. Fakir teyze. Bak arabam temiz, benzin yüzde doksan sekiz bak. Öyle söyleyeyim. Vur dedik de öldür demedik ya. beş bin üç yüz. Hadi git al git. Al. Üf, çok sinirlendim şu an. Satmayacağım ha teyze. Az kaldı. Yani adam olacaksın böyle. Ya şu arabaya neden müşteri gelmiyor ya? Çok mu pahalı? Yok kalit. Aa, diğer müşteriler de varmış lan. Keşke satmasaydım ya. Gençlere satsaydık. Piyasa yaparlardı. Şimdi diğer arabaya müşteri bekleyelim ya. Ya da ya da dur dur dur. Açık arttırma var, oraya gidelim hemen. Bilet alayım. Ver abi, ver abi, ver abi. Hemen. Otur buraya.
Param yok, keşke alabilsem. Aa, ikinci arabaya geçtik. Bu, buna verilir mi ki para ya? Çok kafamı kurcalayama, en düşük miktar verelim. En düşüğü ver ya. Ver bana. Çok pahalıya gidersen ben seni döverim. Kim teklif veriyorsa. Ben alacağım. Ben alacağım. Böyle adam alacaksınız. Oo, bu arabayı almak lazım ya. Bu araba çok hızlı diye hatırlıyorum. Yok lan, golfmüş bu. Of, ne piyasa arabası ha. A- Ben verdim abi. Aynen öyle. Yeter bu kadar. S- Çok pahalı. Ben bunu alamam. Param da bitmiş zaten ya. Ben bir Tofaş'ımda piyasa. Şu arabayı bırakayım. Yeni arabalar gelecek ya. Koşarak geliriz buraya. Geldik. Daha bitmedi mi ya bu? Hadi bitin. Ya yüz bindi la bu. Bana nasıl geldi bu? Ha. Seni göndereyim direkt. Gitsem senin bir tadına bakalım bir ya. Nasılmış? Bir modifiye etsem var ya bu canavar olur. Ya bu arabaya satılmıyor ya. Bana girdi galiba, bir onu şey yapayım. Bir dakika hemen. Web sayfası. Satılık araba. Satıştan kaldır. Hadi lan, kaç bin? otuz almışız, yüz bine satarız bunu ya. Ha. Diğerini de satalım, golfü. Golf nerede? on yedi almışız. yetmiş beş bin. yedi yüz elli bin oldu. Ha, böyle. Dur aç kapı yapalım ofisi. Açalım. Bakalım bir de sana. Bu ne kardeş? Var o kötü. Beğenmedim. Benim Tofaş daha iyi. Hoppala. Tabletimizi açtık. Web sayfası. Bu olması lazım. Kaç? Ben buna on iki yapmışım. elli bine satayım. Hadi müşteri bekliyoruz. Müşteri gelince devam. Aha, müşteri geldi. Vallahi baga girmiş ha. Koyduk çıkardık ya. Müşteri geldi direkt. Benzin yokmuş ya. Keşke doldursaydık. Zaten ben o kadar aldım. E çık git. Ha. İleş.
Yok, satmıyorum. Satmayacağım, yok satmayacağım. Satmayacağım. Sen bakalım hemen. Sen bir yetmiş beş ver git hadi. Hadi git hadi. Oo. kırk dokuz diyor oğlum. on yedi aldık. Hemen satacağım sana. elli beş okuturum sana. Kaç oldu? beş bin beş yüz diyorduk ha. Gidiyordu paralar. elli iki yeter. Hadi git abi, hadi git. Sen de bir iyi bir ver de. Bak kilometresi yirmi dört bin, yirmi dört bin. Hadi. otuz bin hayırlı olsun. otuz bin hayırlı olsun sana, hadi. Hadi. yirmi beş. Ya çık git. Sen bakayım. Vallahi iyi para ver, git satayım ya. yüz binde kapatak bugünü. kırk sekiz. elli beş. Anlaşak. elli beş. Vallahi elli beş. Aa, gıcıklık yapma ya. Al git. Hadi çık git. Bu, bugünü de yüz otuz beş bin dolarla kapatıyoruz. Dur bir eve gidelim de öyle kapatak. Allah Allah. Arabamız var, hala otobüsle gidiyoruz ya, ben anlamadım bu nedir. Nasıl bir fakir ruhluluktur bu. Bizim şey beceri puanımız gelmiş. Pazarlığa ver ya direkt. İyi, pazarlık en iyisi. Nasıl ben üç bin dolar harcamışım anlamadım. Araba aldım o kadar. Ofis kirli, araba pazarı. Aa, araba pazarı açık. İyi güzel. Ne oluyor lan? Direkt araba pazarına gideyim ben. Ofisi de bizim eleman temizlesin. Şehir merkezi hemen. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hmm. Sen çok A D R sekiz gibisin. Çok pahalı. Sen seksen yok. Sen seni alırım ama bak. Seni alacağım. Ona Vay, sen de bizi yiyorsun ha. Allah Allah. Range Rover alırız biz de. Abi bu fiyatlar ne ya? Seni alayım. Tesla. Satılır direkt. doksan bin Tesla'ya vermem.
Üç, ya abla bir yürü git Allah aşkına ya. Bu da Tesla. Hasbinallah. Range Rover. Mı alsak? Ya seni alayım hadi ya. Ne uğraştırıyorsun? Al abi. Ver abi ver. Pazarlık. yüz ona ver. Hadi yüz on. Hadi al. Kazıkladı galiba bizi ya. yüz on bine bu arabaya satıyorsa. Sesi de yok ya arabanın. İğrenç. Sa- satılsın da bari. Başka bir şey istemem. yirmi beş bincik param kalmış. Benzinini dolduralım. Hemen bir koyalım. Sahibinden temiz. Acil. Satılık. iki yüz bin. Tamamdır. Bir de mahalleye gidelim. Mahalleden ucuz bir araç çözersek. Çok güzel olur. Baba sana ne olmuş baba? iki bin yirmi üç model. kırk birim yok yok. Satılsın şu araba. Valla kırk bin feda olsun sana. on üç bin. Pazarlıkta bunu ben dokuz bin beş yüz. doksan beş bin veriyorduk ha. Gidiyordu bütün paralar. Hadi on bin beş yüz. on bin beş yüz. Tamam on bin beş yüz. Bak. Sinirlendirme beni. Çok sinirleniyorum şu an. Aferin böyle. Aferin. Adam olacaksın. Neyi varmış arabanın? Hiçbir şey yok güzel. Mendil eline. Mendil verdim eline. Şu dükkanı aç kapı yapalım. Açtık. Hemen park edelim arabamızı. Çok ağır bir araba ya. Ofiste müşteri var. Bir dakika abla. Bekle biraz. Allah Allah. otuz beş bin. Hadi seni sattık. Tesla. Tesla'da zaten kadınlar kullanıyor. Başka kullanan yok ki. Hmm, bak sıfır araba gibi. Oo, pazarlık. yüz yetmiş bin. Al senin olsun hadi. Çok pazarlık yapmadık. Allah'a emanet. Ben bir Tofaş'a bineyim ya ben. Binemiyorum. Çok iyi. Çok mu sıkıştırdık arabaya? Ha, yok lan bindim. Geçmedi ya. Bir araba pazarına bir daha. Yanı koyduk. Allah Allah. Ya. Tesla mı alsak?
Tesla'yı satıldı. doksan binsin ya, seni seksen bin alırım. Öyle hissettim. Sen de hemen onayladın ya. Kolay oldu biraz, ben böyle sevmiyorum. Bu benim araba zaten. Sen yüz bine mi veriyordun? yüz bin. Bütün paramı veriyorum hadi. Sinir ediyorlar ya. Pazarlık. doksan dokuz bin. Hadi çık git. Seni daha tamir ettireceğim ya. Tamire gönder. O araba hızlı diye düş- biliyorsun ya. İnşallah hızlıdır hadi. O dokuz bin dolar ne ya? O da bizi yiyor. Değil mi? Bu araba kaza yapsa da bir şey olmaz. Eski araba zaten. Gel bakayım Tesla'cık. Dur şuraya. Ses gelmiyor, moralim bozuluyor. Bir dakika abi, bekle. Şu Tesla'yı koyayım satışa. iki yüz bin. Aynı fiyat. Ya bu kel adamı da hiç sevmem yani. Kaç verirsen vereceğim valla. O kadar değil ama. on yedi bin. Vur dedik de öldür demedik be abi. Direkt on yedi bin aldı, ben anlamadım. Nasıl bir şey. Şimdi seni boyacıya götüreceğiz tamir olduysan. Bir tamir olmadı bu da. Kaç dakikası var? Sağ bakın tavan değişmiş, bagaj değişmiş, arka sol kapı değişmiş, kaput değişmiş, sağ çamurluk değişmiş. Ben anlamadım ya. Aracımız hazır oldu, şimdi bunu bir boyacıya götürelim. Boyalı olmasın aracımız. Ee, bütün para gitti ya. Senin için bak hepsi. Ananı avradı. Tamir ettirmiyorum lan.
Al kırdım kırdım.
Uğraşamayacağım. Çok da bir şey kasar yani. Satışa koyayım seni hemen. Mendili eline. Senin de iki yüz bin. Bak gene ne dedim? Sen gene mi geldin ya? Senin araban vardır. Paran da vardır. Of, sen de öldürüyorsun hep abla ya. Vallahi her geldiğinde en düşük fiyatı sen veriyorsun. Anlamadım, direkt aldı. Çok sıkıntı. Evet arkadaşlar, müşteri geldi. Hemen hemen. Bu hasarlı ama biraz ya. Onun avradını. Ya yüz yetmiş bin veren yüz doksan beş bin de verir yani.
Bu geri zekalı bu adam. Vallahi geri zekalı. Hoppala. Araba bakalım bir tane daha. Bak pazar kapanmadan hemen bir tane daha araba çözmemiz lazım. Şu Range Rover, şu Porsche alabiliyoruz mu lan? üç yüz kaçtı bu? üç yüz on bin. Pazarlık. iki yüz elli bin. Hadi ananı avradını direkt verdi. Tamam seni aldık. Seni alabiliyoruz mu? üç yüz bin yok. Boşver. Seni alabiliriz ama. Gel buraya. Gel buraya. Tamam yüz bine bırak. yüz bin. yüz bine bırak. Kaç paradı? yüz on bin. Hadi. yüz yirmi bin işte. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Teklif de yapamıyoruz ya karaya. Küstü karı bize. A S seksen altı. yetmiş bin. Pazar. elli bin. elli bin ver. elli altı bin. Hadi. Ah bak. Bak az kaldı. Seninle gideceğim ben. Seninle neden gidiyorum ya ben? Çekice gönder. Sen de gel benimle. Araba çok iyi gibi ya. Bunun avradını. Senle bir yarışa mı gitsek birader ya? Gel bir yarışa gidelim. Arabalar çok kötü ya. dört şey için ben yarışmam. iki yüz de içinde yarışmam. Gel gidelim. Arabamın hasarına değmiyor değil mi? Arabaları koyalım da. Diğer araba neredeydi onu bakalım. Gece oldu da bir kapatmak lazım dükkanı. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben nereye? Ana. Buraya gönderdim değil mi? Bizim topa sandım bunu. Hep de yakıt dolduruyorum, ben anlamadım. Yakıt full yok ki hiç. Koy şunu şuraya. Hepinizi satacağım. Bekleyin. Kapat dükkanı. Evimize gidelim. Evimiz de yani karavan. Sokakta yatsak, dükkanda yatsak daha iyi anlamadım ben. Ev alacağız, alacağız, rahat olun.
Bakalım. beş yüz otuz bin kazanmışız. altı yüz on iki bin harcamışız. Benim nasıl o kadar param var ben anlamadım. elli binim var. Fatura. Allah. Gidelim biz ofisimize. Faturaları ödeyelim. Ya da bu bölümlük bu kadar olsun bence. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. on like de yeni video gelir. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.